Sevgili ahlak ve haysiyet değeri yüksek takipçilerim, öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir TikTokçunun, yani o da ben oluyorum bir nebze, TikTok ve Instagram keşfetinde neler var onları bir dakika, diksiyon öğretmenim onları ya da onu, benim bunu çalışmıştım bir saniye. TikTok ve Instagram. Şimdi çoğul birinci tekil, ikinci çoğuldan zamirsel betimsel olarak anlatımını ele aldığımız zaman onların yükleme haline geçiş versiyonu o. Arkadaşlar bugün bir TikTokçunun TikTok ve Instagram keşfetini göreceksiniz. Ben direkt valla hesaplarıma girdim. Benim keşfetimi göreceksiniz bugün. Instagram ve TikTok, bu kadar. Ben bir kere artık izlemiyorum. Eskisi kadar TikTok izlemiyorum. Çekiyorum yani, video çekiyorum, yüklüyorum, arada bir de kaydırıyorum. Yani benlik alakalı bir çok fazla hanımefendi gelirse bu kesinlikle benimle alakalı bir durum değil. Tamamen algoritma ile alakalı bir durum. Ben asla böyle şeyler izlemiyorum. Benim hep izlediğim şeyler futbol editleri, Messi editleri, o kadar. Futboldan başka bir şey izle arkadaşlar. Videoya geçelim. Hadi bakalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim videoya geçmeden. Arkadaşlar ben GameX'e gidiyorum. İstanbul'a yarın gidiyorum. Bugün ayın 28'i. O yüzden iki tane video çekip yetiştirmeye çalışacağım. Eğer olmazsa bu önümüzdeki ayın ikisine kadar bir ya da iki video gelebilir. Ama ayın ikisinden sonra hemen hemen her gün video atmaya çalışacağım. Haberiniz olsun, GameX'te olacağım için video atamam. Bana bağırıp bana sövmeyin abi 5 gündür 4 gündür neden video gelmiyor diye. Yani onu da bilgilendirmesi. Arkadaşlar şimdi.
Like that man, gettonun havası soğuk ve bizim bu çocukların cebi broke. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, cepler full gece gündüz.
Arkadaşlar burada önemli bir detay var. Yani fark ettiyseniz bakın şimdi. Bak.
Yanıma gel, yanıma gel, cepler full.
Yanıma gel derken bu işaret ve telefonu kendine çekmesi gerçekten bir metot oyunculuğu sergilemesini gösteriyor. Yani biz tiyatroda bunların eğitimini gördük. Evet arkadaşlar.
Aynen öyle, yarıldı nam gibi.
Oo, ayıp. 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 Ben öyle şeyler izleyemem. Bağırıyor. Oo. Hop, güzel bir fake. Çantayı aldı.
So bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Arkadaşlar anladım şöyle. Bunun eski bu kadınla bunun bu elimi niye gösteriyor? Arkadaşlar bu sarışın eski sevgilisi, sonra ama eski sevgilisine bu da iyi davranıyormuş. Bu adam da bak çantayla kıza falan vuruyor. Adam da dönüp bakıyor, diyor ki lan bak ben eskiden böyle, sen beni terk ettin, bak sana yeni gelen adamlar aynı sana böyle davranır işte, değerimi bilemedin, defol git. İyi anladım. <laughs> Bu ne alaka?
Bana gönder. Sarışın yeşil gözlü kızların hepsini bana gönder.
Arkadaşlar sarışın yeşil gözlü kızların hepsini değil, bir tane yeter ya. Abo! Bak bir şey diyeyim mi? Aynı benim annem de böyle. Ben bir şarkı açtığım zaman aynısı. Bak aynısı.
La fiesta no para apenas comienza.
Abi bu havada zatürre olacağım. Bu ne biçim video? Sadece genç bir erkek kötü bir kuaförden korkar. Evet, geçişleri yapıyor. Geçişleri hala yapıyor. Güzel geçişler. Abi artık sal, geçiş yaptığını anladım ben. Tamam, yanları iyice sıfırladı. Bayağı bir high fade bu arada. Bir şey sürüyor. Vazelin mi? Ne o? Bu ne? Ha, jiletliyor. Ya bu sonuç ne?
Showing they titties is up to the ceiling. Let's fuck on a billion. I'ma get down to the gritty then fuck.
Abi ben videonun üstünde yazanla sonu ben anlamadım. Neyse. Abla tırnaklarını nerede yaptırıyorsun? Ben de bunu merak ettim. Tırnaklarını beğendim çünkü. Bir en yakın arkadaşıma söyleyeyim de o da yaptırsın. En yakın arkadaşım ex'te besliyor olmuştur. Ağır. Var ya, sana bir şey diyeyim mi? Çok kötü şeyler yaparım. Öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar beni haberi etiketliyorsunuz bu adam aynı sen diye. Yani biliyorum da ben bir tık daha yakışıklı. Ne dudak dolgusuna ne de burun estetiğine 50K para vermeyeceğim için aileme teşekkür ederim. Hiçbirinin böyle değil.
<laughs> Thank you to my mom <laughs> and my mother. Yup, thank you.
Bana ne? Ben vereceğim, al al bak. Bak gülünce. Şirin baba, ben vereceğim şimdi. Niye öyle dedin ki? Ben şimdi üzüldüm yani. Abi bak anam böyle yapınca var ya ne kadar yakışıklı oldum, görüyor musunuz? Yarın yokmuşçasına hayatta yapmam bu arada oğlum, manyak mısınız? Sız yapılır mı lan? Saçma saçma şeyler yapmayın. Abla şu telefonları niye böyle yapıyorsunuz? Bakın 9.16 ise arkadaşlar 9.16 çekin. Şimdi ben göremiyorum. Ya görüyorum da boynumu çevir. Benim <laughs> modum tam şu an bu. Modum tam bu. Konuşmak istese yazardı diyorum ama ben de konuşmak istiyorum, yazmıyorum. Ya abla şimdi ne diyeyim ki? Ağır konuşurum, ne diyeyim? Bir şey, hiçbir şey demiyorum. Konuşmak isteyen yazar. Aynısını ben de yapıyorum bu arada. Allah kahretmesin. Müşterim ben 5 dakika sonra geleceğim demiştir. Yani şarkının sözsel ve niteliksel anlamlarını güzel bir betimleme ve video fikriyle birleştirmiş. Yani müşterim gelmiş sen gelmedin diyor arkadaşlar. Anlamadıysanız onu söyleyeyim de sonra şey olmasın.
Üstüme geliyorlar adım adım. Ben de kaptım tabi oradan kızı ayıkladım.
Oy.
Yeah. Işığı kapat, üstünü çıkart. Oğlum bu ne, kalmadı hiç valla tat.
Bu adam bu işi yapıyor. Vallahi sarıyor beni. 1.65 balık etli kızların hepsini bana gönder. Tavşan, üzüm, teyip, radyo, T, O, T, Ü, tüy, yok, Y değil, T, tüt, tüt, tüto. Tüto ne lan?
Arkadaşlar benim düğün. Ben düğünde bunu çalacağım. Oğlum bunlar tırnaklarını nerede yap? Yanlış anlaşılmasın. En yakın arkadaşım tırnak yaptı, onun için soruyorum da. Baksana oğlum. Ben yaptırmayacağım arkadaşlar. Ya saçma saçma imalarda bulunmayın. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu şarkıyı şöyle bir şey yaptım. Bak. Bak bunlar diyor 2 1 0 gang şurin diyor ya, ben şöyleyim bak. 2 1 0 benim ulan benim var ya edebim. Hey hey. Aa. Niye 10p bu arada kalite? Tamam. Güzel. Sarı saç büyüktür doğal saç. Ne? Bir dakika baştan. Sarı saç büyüktür doğal saç. Takma tırnak bir... Diksiyon eğitimi alıp baştan geliyor. Sarı saç büyüktür doğal saç. Takma tırnak büyüktür manikürlü tırnak. Dar kesim büyüktür bol kesim. Ruj büyüktür gloss ya da maske. Gümüş takı büyüktür altın takı. Full makyaj, kapatıcı, allık, rimel, film. Aa! O nasıl pas lan? O dur dur, o nasıl pas? Oğlum adam yanlışlıkla rövaşataya kalkayım derken pas mı attı? Messi. Oy! Oğlum bu adam ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya?
Haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos. Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra.
Bir sese girdim, elim ayağım titredi. Tövbe bismillah, tövbe estağfurullah. Neyse durun şimdi Instagram'a bir geçelim. Bakalım Insta keşfetimde neler var. <laughs> Oğlum bu nasıl biçim araba çiçeği sesi amına. Bunun nerede? Kız neresinden çekiyor? Ne? Neyse.
Ya bu ne ya?
O ne oğlum? Bu ne amına koyayım? Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim böyle bir şey yaşasam var ya, evi de yemin ederim evden çıkarım. 2024'e girmemize 4 ay kaldı. Bu yıl hayatınıza giren en mükemmel insan kimdi? Hatırlamıyorum ki. Ben çok kalabalık bir yalnızım arkadaşlar. Bu ne? Koşu... What the fuck?
It's always great when the mascots and cheerleaders get together.
No, what the wow, wow.
Engulfed.
Abla önüne mi bak? Oğlum bunlar ne, <laughs> ne yapıyor? Oğlum harbiden harbiden kafayı yemiş.
Oğlum.
Evet Onur Reis.
Onur Reis.
Sendeyiz.
Oh, siktir lan. Oğlum bu ne? 5 dakika sonra da pişmanlığı gelir, merak etmeyin. Bu ne? Oğlum çok güzel lan. Oha. Ya sadece şey olacak değil mi bak. Şurada böyle dikdörtgen şeklinde görünecek, hiç böyle bok gibi bir şey olacak. Bak seyret. Yürü bire pehlivan.
Önemli duyuru. Sikim kalktı.
Ah.
Efecan ben senin ananın amına koyayım ya.
Hey Eymen, Eymen.
Salak mısın ya?
Eymen ayıp.
Herkesin grubu lan bu salak. Amına kodumun piçi.
Efecan da iyi racon kesmiş bu arada.
Efecan ben senin...
<laughs> Oğlum. <laughs> Ya amına koyayım. Kadın 10 saattir orada yürüyor. Görmediniz mi kanka? <laughs> Bir de düşmedi ya, helal olsun ama. Ah.
Bitti mi dayı?
Ah.
Bitti yani.
Bu arada bu yaşandı. En kralı yaşandı, biliyor musunuz?
Çok iyi.
Tam tersi bu arada. Hey hey hey. Okay. What the fuck? Oğlum çok iyi lan. Oha. <laughs> Korktu amına. Oğlum çok iyi. Arkadaşlar bunu yapmak isterdim ama hiç arkadaşım yok.
Sonu dayım ile biten 3 kelime söyler misin?
Ananın amın.
Sonu dayım ile biten 3 kelime.
Dayım mı?
E
Bir kelime sonu dayım olacak.
3 3 3 kelime.
3 kelime.
Heh.
Ben babamla dayımın evine gittim.
<laughs> Okey. Arkadaşlar bu arkadaşın Türkçesi ve diksiyonu benden daha iyi bu arada.
Dayı burnunu çekti, otobüsü görelim. Sikimi de çekeyim mi ananı gör özlemişsin.
Dayı ayıp değil mi? Anacılık yapıyorum. Piç.
Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Evet. Evet.
Yaşar hazırlanıyor.
Harika.
Mükemmel bir
<laughs> Abi koltuk altını niye tutuyorsun amına koyayım? Nerede? Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun? Bu ne? Bu ne oğlum? Çok iyi bu arada. Çok iyiymiş. Ters izle. Evimden dışarı adım atmadım. Abi dur. Yapma. Yapma lan. Bir şey diyeceğim. Bu arada bu nasıl böyle oluyor? Geri almış tabii videoyu. Benim beyin evet. Yaşandı. Bu da yaşandı. Bu yanlışlıkla olur arkadaşlar. Su damlamış. Arkadaşlar TikTok'ta çok kayda değer bir şey yoktu. O yüzden Instagram'a bir bakalım tekrar.
Tarde, galera, Maguila Mudanças, mais uma vez, sexta-feira, dia 2/6/2023, às 4 horas da tarde.
Abi dikkat. Abi dikkat. Abi.
Essa vai pro Caio, ó, dancinha, tchá, tchá, tugu tchá, tudu tchá, tchá, tugu tchá, tudu tchá, tchá, tugu.
Abi ne? What the Abla bu nasıl? Manitan gelir ona attım pas yakala. Dostum <laughs> keyifler nasıl? Hanım eve çabuk gel. Evet. Hanımcı olmak önemli yani. What the Nasıl oldu lan böyle bir? Çok iyi lan. Ya oğlum ayıp değil mi? Nerede gördünüz sinirlendiğimi amına?